Mevlana Hazretlerinin e, bu hayvanlarla ilgili hikayeleri vardır. Yani kıssadan hisse çıkarmak için bu aslanla kurt hikayesi var. Aslan işte kendi avını avlıyor. Sonra canı sıkılıyor. Yanına bir tane yardımcı yaver bakıyor. Bakıyor karşıdan bir kurt geliyor. Kurt kardeş diyor gel diyor bana diyor yardım et diyor. İşte diyor ben diyor avı avlayacağım. Sen de diyor bana yardımcı olacaksın. İşte ben yedikten sonra arta kalanlarla diyor sen karnını doyurursun. Kurdun hoşuna gidiyor tabii hiç yorulmadan e, karnını doyuracak. Tamam aslan kardeş diyor. İşte diyor bir kervan geldiği zaman diyor bana haber ver. Ben diyor saldıracağım zaman diyor gözüm kızarır, işte yelem kabarır, kuyruğum da başlar dönmeye diyor. Onları bana haber ver diyor yeter. Tamam mı? Tamam diyor. Ben diyor çekiliyorum kenara şöyle uzanıyorum diyor. Sen bir kervan mervan gelirse diyor bana diyor haber ver. Tamam diyor aslan kardeş. Aradan zaman geçiyor, bakıyor kurt bir kervan geliyor. Hemen dürtüklüyor aslanı. Aslan kardeş diyor bir kervan geliyor diyor kalk. O da diyor tamam diyor bak bakalım diyor gözlerim diyor benim kızardı mı? Kızardı aslan kardeş. E, yelem diyor dikendi mi? Dikeldi aslan kardeş. Kuyruğum da dönüyor, dönüyor mu diyor. Dönüyor aslan kardeş. Aslan bir dalıyor kervana. Paramparça yapıyor tabi. Alıyor avını geliyor yiyor. Ondan sonra kurda veriyor. Kurt da yiyor. Böyle günler geçiyor aradan. Sonra aslanın canı sıkılıyor. Ben diyor yeter diyor. Kendi avımı diyor. Kendi başıma da avlarım yani diyor. Sana pek ihtiyacım yok. Ben diyor başka yerlere gideceğim. Sen diyor kafana göre takıl. Sonra tamam diyor o da. O da şimdi aslandan öğrendi ya nasıl avlayacağını şey yapacağını. O da kendine bir yaver bakıyor. Bakıyor karşıdan tilki geliyor. Tilki kardeş gel diyor. Sen diyor bana diyor yaverlik et, yardımcı ol. İşte diyor kervan geldiği zaman beni kaldır. İşte benim şöyle gözüm kızaracak, işte yelem dikenecek, kuyruğum dönecek, onları diyor haber ver diyor. Ben diyor kervana dalayım, ondan sonra avı beraber yeriz. Tamam mı? Tamam diyor. Tilkinin de hoşuna gidiyor. Bedavadan beleş yemek buldu. Neyse aradan zaman geçiyor, bakıyor kervan geliyor. Hemen tilki uyandırıyor kurdu. Kurt kardeş diyor kalk diyor bak diyor karşıdan diyor kervan geliyor. Tamam diyor benim gözüme bak bakalım diyor. Gözüm diyor kızardı mı diyor. Oho diyor yaldır yaldır yanıyor diyor. Halbuki sen kurdun <laughs> gözü kızardı falan yok. Yelem diyor e, yelesi yok. <laughs> O diyor mızrak gibi diyor ok diyor hepsi diyor dikeldi. Kuyruğuma bak bakalım diyor dönüyor mu? Şey abartarak söylüyor. Diyor pervane gibi dönüyor. <laughs> Kurt o haşımdan bir dalıyor kervana. Tabii haşat oluyor. <laughs> Dövüyorlar onu. Geliyor kafa göz elma karagöz olmuş. Şişmiş gelmiş. Av mav yok tabii.
Yani buradan kıssadan hisse, yani o aslan değil, sen kurtsun. Yani kurdun yapabilecek olduğu işleri yapmak lazım. İşte Firavun da ne yaptı? Aslanlığa soyundu. Ben diyor sizin diyor Rabbiniz değil miyim? Halbuki aciz bir kul. Sonra ne oldu? <laughs> Şeyin e, Musa Aleyhisselam'ın açmış olduğu Kızıldeniz'de ilerliyor. Bak şimdi ona bile adamın aklı basmıyor. Ulan bu deniz kendi kendine açılmadı işte. Bunlar için açıldı. Ve orada artık en son haddede ben diyor Musa'nın Rabbine iman ettim diyecek. <clears throat> Tabi Cebrail Aleyhisselam gelip onun ağzına çamur tıkıyor. Yani iman ettiği derse kurtulacak. O şekilde vefat ediyor yani iman etmeden. Ki Allah-u Teala da onu biz diyor kıyamete kadar diyor insanlara ibret olsun diyor tekrar deniz kenarına vurduk işte e, secde halinde. İşte ne oldu şu anda müzelerde antika eşya olarak e, görünüyor. Yani sen bir aslan değilsin. Niye çakallık yapıyorsun ki? Sen aciz bir kulsun. Kulluğunu, abdiyetini bilmek lazım. Yoksa Allah-u Teala Firavun kavmini bir seferde yok etmedi. Yani onları kaç defa denedi işte kurbağa, çekirge, tufan, türlü türlü afetlerle denedi onlara. Her seferinde ey Musa sen ilahına dua et, bu belaları bizden kaldırsın. E kaldırıyor, yine başlıyorlar aynı eski düzene inkar etmeye. E başka bir musibet gönderiyor. Yani Allah-u Teala ne kadar sabredici, hemen de yani yok etme, etmiyor yani onları. Onlara mühlet veriyor. Ama kul işte böyle namkör. O şeyi e, azapların kalktığını görüyorlar, yine iman etmiyorlar. Aynı şey İsrailoğulları için de geçti. Yani onlara da Allah-u Teala lütuflarda bulundu. Onlar hep yan çizdiler. Ama Allah-u Teala yine de onları hemen bertaraf etmedi yani. İşte bizim de insanların, yani müşkül durumda olanın gecesine gündüz olmamız lazım. Canına can olmamız lazım ki yek vücut olabilmemiz lazım. Nasıl ki insanın küçük bir yarası eğer zamanında müdahale etmezse büyür büyür onun ölümüne bile vesile olabilir. Nasıl Yavuz Sultan Selim'i bir çıban çıktı sırtında, o ufacık çıbanı adamın ölümüne vesile oldu. Diğer büyük e, askerlerden bir tanesi kimdi? Atilla. Onunla bir dikiş iğnesi parmağına dokandı. Oradan büyüdü büyüdü. Onun ölümüne vesile oldu. Yani kötü olan bir şeyin de ufağı sonra ne yapıyor? Büyüyor büyüyor, tesir ediyor. İyi olan şeyin de aynı şekilde. İyi olan ufak da olsa o tesiri katlana katlana o da büyüyecektir. Yani bize düşen hakkı tavsiye, güzeli tavsiye edebilmek ki o işte vücut Ankara'sına kadar işlemesin o işte ufak yaralar.
Vücudun Ankara'sı başkentine kalp, gönül. İşte oraya meyil etmeden onları tamir etmek lazım. İyi tohumları ekmek lazım. Küçük yaraları bertaraf etmek lazım. Yani bu hem kendimiz için hem de etrafımız için geçerli. Yani biz hem kendimizden hem de etrafımızdan da sorumluyuz. İşte gençlerin hali belli. Kimisi diyor ben diyor ateistim diyor. Benim diyor inancım yok diyor. Kimisi deistim diyor. E, makam mevki sahibi olanların işte haberlerde görüyoruz. O rüşvet aldı diyor. Bu dolandırdı. Yani toplum böyle bir yola doğru gidiyor. Ama mümin olan kişiye düşen nedir? Hakkı tavsiye edip kötülükten men edebilmek. Elimizden geldiği kadar, anlatabildiği kadar. Yani biz anlatmakla mükellefiz tabi. Ama tabi herkes kendi yolunu kendi çizmekte hür. Çünkü Allah Teala hür irade vermiş. Onun ceremesinde tabi katlanacak olan kim? Yine irade sahibi olan kişi. İşte bazı insanlar ne diyor? Benim diyor dedem hacıydı, işte hocaydı, şöyle alimdi, böyle alimdi. Halbuki sen bunun etkisi ancak onun sözlerine riayet edilebilirse ve hal olarak tatbik edilebilirse bir faydası olacak. Yoksa dedenin toruna bir faydası olmuyor yani onun hacı ya da hoca olmasının. İşte bunların iki örneği var mesela. Nuh Aleyhisselam nefes olup insanlara tebliğ etti, can oldu, hayat oldu. Ama oğluna olamadı. Apaçık gündüz gibi aşikardı ama oğluna olamadı. Aynı şekil İbrahim Aleyhisselam da babası gece gibi karanlıktı ama ondan gündüz bir ışık, nur saçan birinin oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam meydana geldi. Kendisi ölü hükmündeydi ama kendinden bir diri, canlı nefes meydana geldi ve o insanlara tebliğ yoluyla yine odan oldu, nefes oldu, can oldu. İslam'la hayat buldu. Hatta onlar bir tık ileri giderek tebliğden hariç onlar için bağışlanma, dua istediler Allah-u Teala'dan. Ama Allah-u Teala Hazreti Nuh'un oğlu için o senin hiçbir şeyin değil dedi. Hazreti İbrahim için de babası için o senin hiçbir şeyin değil dedi. Çünkü onların yaratıcısı kim? Allah-u Teala. Sülp bakımından her ne kadar bağlılık olsa da o onların dünyaya gelmesine vesile sadece. Halbuki yaratıcı Allah-u Teala. Onun için Allah-u Teala esas sizin bağınız, yani kardeşleriniz kim dedi? Müminlerdir ancak dedi. Yani kişinin önünü aydınlatacak olan mümin kardeşidir. Canına can olacak olan yine müminlerdir.